Maho ağam.
Ulan sen misin?
Feyzo kulun tezkere almıştır sayende Maho ağam. Öpem ağam.
Vay! Kibar Feyzo, gel bakayım.
Oh üf!
Çok aradık seni bu yıl ha.
Sana layık değil ama ağam.
Bu nedir lan?
Yelpaze değiller sayende ağam. Aha böyle.
<laughs> Ver bakayım, ver. Beni de kibar yapacaksın, namussuz. Kabız eşek gibi ne kıvranıyorsun, bir şey mi istiyorsun?
He ağam. Evlenmek isteyeyim sayende.
<laughs> Kimi istiyorsun?
Sayende sevdalanmışım ha.
E götü belanı bul hadi.
Sayende bulurum ha. Ne götümde dolaşırsın ulan?
Ula Bilo!
Sana layık değil ama ağam.
O nedir la?
Halis İran çayıdır ağam.
Koy kenara, koy.
Ağam ben sayende
Nedir la bu telaşın? Soluğu kıçından çıkıyor.
evlenmek için sayende destur isteyem ağam.
Ula karıyı sebil mi sandınız? Başlık paran var mı?
Sayende cendermeydim hüdütte ağam.
Ha, e sen kimin kızını istiyorsan de bakayım.
Hacı Hüsnü'nün kızı Gülo'yu.
Ulan Feyzo! Oğlum!
Aney! Aney! Gülo, Bilo! Tutmayın ula beni.
Feyzo! Allah Allah! Ulan Biloca! Nereye? Ulan bu işte bir pohluk var. Heh.
Ula bu bizim Feyzo değil mi?
He vallah askerden kaçmıştır.
Feyzo, hoş gelmişsin lo!
Hoş bulduk.
Hele gel bir çay iç kardeş.
Gelirim, gelirim.
Hoş gelmişsin Bilocan!
Gel hele, soluklan!
Geliyorum.
Ula tabakhaneye poh mu yetiştiriyor bunlar?
Sekine kadın da kuşturi.
Nereye Sekine anne, hayrola?
Sıçmışım hayrına!
Ula bu Bilo Feyzo'yu vuracak. Sakine karı da Bilo'yu öldürecek.
İşte o zaman ben de seni öldürürüm şomağızlı pezevenk!
Hüsnü'nün dükkanına gitmiştir Puştoğlu.
Gülo! Kız Gülo!
Feyzo! Eşek!
Hayrola Sekine anne? Ne oldu ki bir talaşla koşturup duruyorsunuz?
Asker tayını yiye yiye azmış iki tane it! Ne poh yerler bilinmez ki!
Yaslı gittim, şen geldim. Aç koynunu ben geldim. Bana bir yudum su... Gülo! Aney! Öpem aney!
Dur oğul, ne yapıyorsun?
Gülo nerede?
Bacısıyla dereye gitti, çamaşıra.
Sağ ol aney. Bunlar kalsın, sonra aley.
Alır.
Dereye mi gitti?
He.
Peki.
Oo, hoş gelmişsin Bilo.
Baba nerede?
Onbaşı da almışsın ha Bilo.
Ha. Baba nerede?
Ee, ne oluyor? Askerlik bitti mi?
Ha, bitti. Baba nerede?
Ulan ne yapacaksın babayı?
Bacıya talip olmuşam Zülfo. Allah isterse.
Parayı var mı?
Var var.
Ulan ne duruyorsan koş! Koş koş, oyundan hasaplara sapacak.
Hasaplara ha?
Ula koş, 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 yetiş kurban! Gülo'yu satarsa beni verecek, söz verdi.
Bunlar kalsın.
Arabayı saldık düze, mahkemeyi aldık göze. Şu kızlar bizim olsa acımazdık bin beş yüze.
Vay neresi, vay neresi, burası gelin deresi. Biz de kızışmışız ama babamız öldürür bizi.
Ah hazır.
On beş bin.
Ah Cemo.
On yedi bin beş yüz.
Gülo!
Feyzo!
Gülo!
Boğulacaksan Feyzo!
Parayı denkleştirmişim Gülo.
Babam geliyor. Koş iste Feyzo!
Hüsem, Allah'ın emri.
De siktir lan! Peygamberin kavliyle Gülo'yu isteyem senden.
Ökce ben istemişim ula.
Ula parayla değil mi oğlum?
Hop hop, ös lan ös ös ayılar! Tepşip durmayın bakayım hele. Ne oluyor size ha? Kimseye vermemişem Gülo'yu.
Nedir kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz, ha? Yollayın büyüklerinizi konuşak. De.
Ula Feyzo dur! He!
Anne!
Ananın örekesi ula! Namussuz evlat! Gebersen de almam o domuzun kızını sana! He!
Alma alma!
Almam ya!
Anne, tuttuğun kulağımdır ha!
Kulağın kopsun! Öküz alacağım o parayla!
Öküz al!
Anne kulak bak Gülo!
Kulağın kopsun diyorum sana! Yürü hayvan!
Ben de bayılmışam sanki senin o hıyar oğluya, cadı!